Aydınlanmacı düşünürlere göre devlet kendiliğinden oluşan organik kutsal bir varlık değildir. Toplumsal sözleşme ile oluşmuş halkın hizmetinde olan bir teşkilatlanmadır. Onlara göre devlet bireylerin ilerlemesi ve refaha kavuşturulmasını amaç edinmiş bir kurumdan ibaretti. Buna göre aydınlanmacıların düşüncelerinin devlet yönetiminde etkili olmasının mutlakiyet, demokratikleşme, sosyal devlet anlayışlarının hangilerinin güçlenmesine katkı sağladığı savunulabilir. Evet, aydınlanmacı düşünce göre arkadaşlar mutlakiyet savunan herhangi bir durum söz konusu mu? Yukarıya baktığımızda. Evet, halkın hizmetinde olan bir teşkilatlanmadır. Onlara göre devlet bireylerin ilerlemesi ve refaha kavuşturulmasına amaç edilmiş kurumdan ibaretti. Yani halkı düşünen bir düşünceydi. O yüzden mutlakiyeti alamıyoruz diyoruz. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Demokratikleşme olabilir mi? Evet, halkı ön planda tutan yönetim birimleri nedir arkadaşlar? Demokratik yönetimlerdir. Sosyal devlet, halkın ihtiyaçlarını zaten burada asıl bahsedilen o, halkın ihtiyaçlarını karşılamak devlet tarafından sosyal devlet olmanın gereğidir. 2 ve 3 yukarıdan çıkarılabilir arkadaşlar. Fakat mutlakiyet tek kişi egemenliği, kralın ön planda olması yukarıya göre çıkarılamaz diyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz 2 ve 3'ün olduğu D seçeneği olacaktır diyoruz. Fransız İhtilali'nin başlamasında etkili olan durumlardan hangileri dış etkenler arasında yer almaz? Halk arasında aydınlanma çağı düşünürlerinin adalet, eşitlik, özgürlük gibi kavramları taraftar olması, Amerika İnsan Hakları Bildirisi'nin yayımlanması, halkın farklı haklara sahip sınıflara ayrılması. Evet, bize Fransız İhtilali'nin 1789'daki Fransız İhtilali'nin sebeplerini sormuş ama bu sebeplerin arkadaşlar dış etkenler arasında olmayanları bizden istemiş. Bu bağlamda baktığımızda halk arasındaki aydınlanma çağı düşünürlerinin adalet, eşitlik, özgürlük gibi kavramlar tarafından evet, bunlara ne yapması bağlı olması. Yani Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Diderot, Montesquieu gibi aydınların halkı yönlendirmesi nedir? Fransız İhtilali'nin iç gelişmesidir, iç sebebidir. Amerika'yı örnek almaları, Amerika'dan esinlenmeleri bir dış arkadaşlar ne diyoruz? Gelişmedir. Halkın farklı sınıflara ayrılması, sınıf farklılıklarının oluşması yine arkadaşlar ne diyoruz? Bir iç gelişmedir. O zaman bize sorduğuna göre arkadaşlar dış etken değilse o zaman iç etkendir. 1 ve 3 iç etkendi. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır diyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşunda bazı sonuçları şunlardır. Amerika'daki demokratik rejim Avrupa'ya örnek olmuştur. Avrupa kültür ve uygarlığı yeni bir yerde siyasi yapıya daha kavuşmuştur. Devletler arası rekabette yeni bir devlet katılmıştır. Bu sonuçlardan hangilerinin Avrupa devletlerinin yönetim biçiminin değişmesinde etkili olduğu söylenebilir? Sorumuz şu arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri kuruluşunda bazı sonuçlar şunlardır demiş. O verdiği sonuçlardan hangilerinin Avrupa devletlerinin yönetim biçimlerinin değişmesinde etkili olduğu savunulabilir diyor. Amerika'daki demokratik rejim Avrupa'ya örnek olmuştur. Mesela örnek verecek olursak Amerika Devleti biliyorsunuz arkadaşlar 1783 yılında kuruldu. Ve İnsan Hakları Bildirisi burada yayınlandı Philadelphia konferanslarında. Dolayısıyla da örneğin 1789'daki Fransız İhtilali'nin dış nedenlerinden birisi de, dış etkenlerinden birisi de bu Amerika'daki insan haklarından ne yapılmak istenmesidir? Esinlenilmesi, oradakilerini almak istemesidir. Yani krallığa karşı insan haklarını Amerika'dan örnek alıp Fransa uygulamaya çalışmıştır. Bunu alabiliriz. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşundaki gelişmeler Fransa'yı etkilemiştir. Bir örnek olarak gösterilebilir. İkinci öncülümüzde Avrupa kültür uygarlığı yeni bir yerde siyasi yapıya daha kavuşmuştur. Avrupa kültür uygarlığı ile alakalı bir soru. Oysa bize devlet yönetimi ile ilgili bir soruyu bunu alamıyoruz. Devletler arası rekabete yeni bir devlet katılmıştır. Tamam, Amerika devletler arası rekabete yeni bir devlet katılmıştır. Tamam, Amerika'nın kuruluşu doğru. Ama bunun Avrupa etkisinden bahsedilebilir mi? Yönetim biçimi olarak? Yönetim biçimi olarak ifade edilemez. Doğru seçeneğimiz yalnız bir A seçeneği olacaktır diyoruz. Tarihçi Thiers Fransa'nın içinde bulunduğu yapıyı şöyle anlatır. Her şey birkaç elde toplanmıştı. Her yerde soylular her halktan yoksun olan çoğunluğa direniyordu. Asiller ve ruhban sınıfı toprakların 3'te 2'sine sahipti. Gerisi de halka aitti. Fakat vergiyi veren halktı. Halk kendi varlığı pahasına yüksek sınıfların adeta kanı ile savunuyordu. Çalışkan ve aydın burjuvazi sanayi ile krallığı zengin ederken hakkı olan hiçbir avantaja sahip değildi. Senyörler tarafından dağıtılan adalet ağır ve çoğunlukla taraflıydı. Suçlulara karşı acımasız davranılıyordu. Yukarıdaki metinde Fransız İhtilali'nin aşağıdaki nedeninden daha çok hangisi üzerinde durulmuştur? Toplumsal sınıflar arasındaki eşitsizlik, ABD Bağımsızlık Savaşı'nın etkisi, 7 Yıl Savaşları'nın etkisi, İngiltere'deki demokratikleşme hareketleri, aydınlanma çağı düşünürlerin etkisi. Arkadaşlar yukarıda ne var? Yukarıda sınıflar var değil mi? Sınıflar Arası durumdan bahsetmiş. Sınıflar arası bir durumdan bahsetmiş. Bu bağlamda baktığımızda işte üst sınıfların alt sınıfları ezdiğinden bahsediyor. Doğru seçeneğimiz A seçeneğindeki toplumsal sınıf arasındaki eşitsizlikten bahsetmiş. Abi dış etken, dış etken, dış etken bunlardan bahsetmemiş. Aydınlardan da bahsetmemiş. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. 1789 Fransa'da kurucu meclis insan ve vatandaş hakları bildirisini ilan etti. Bu bildiride özetle her insan doğuştan hürdür ve diğerleriyle eşittir. Vazgeçilmez haklara sahiptir. Devlet gücü millete ait olmalıdır. Sadece milletin seçtiği temsilcilerin yönetme hakkı vardır. Millet de bu temsilcileri denetleyebilir denilmiştir. Bu durumun Fransa'da gelişimlerden hangileri neden olduğu söylenemez. Ulusal iradenin yönetimde etkili olması, saltanata dayalı yönetim anlayışının güçlenmesi, din adamlarının ayrıcalıklı hale gelmesi. Evet, sorumuza baktığımızda arkadaşlar Fransa'daki kurucu meclisin bahsetmiş olduğu bir paragraf var. Bu bağlamda ulusal iradenin yönetimde etkin olmasından bahsediyor mu? Bahsediyor diyebiliriz. Çünkü diyor devlet gücünü milletten almalıdır. Sadece milletin seçtiği temsilciler yönetme hakkı olmalıdır. Bu ne demek? Bu ulusal irade demek halkın iradesinin yönetime yansıması demektir. Bunu alabiliriz. Saltanata dayalı yönetim anlayışlarının güçlenmesini kişiye bağlı arkadaşlar halkın iradesine bakın ön plana diyor. O zaman saltanat kişiye bağlıdır. Bunun güçlenmesini istemeyecektir. Din adamlarının ayrıcalıklı hale gelmesini de istemeyecektir. Çünkü ne diyor? Yukarıda kurucu meclis her insan doğuştan hürdür ve diğeriyle eşittir, vazgeçilmez haklara sahiptir. Din adamlarının ayrıcalığı olmaz. Çünkü herkes eşit ve hür. Yukarıya göre söylenemez dediği için 2 ve 3 doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır diyoruz. Fransız İhtilali'nin etkisiyle Avrupa'da birçok devlet anayasal parlamenter sisteme geçmiştir. Buna göre anlayışlarından hangilerinin güçlendiği söylenebilir? Demokrasi, mutlakiyet, teokrasi. Evet, 1789 Fransız İhtilali ile Avrupa'da birçok devlet anayasal parlamenter sisteme geçmiş. Anayasal parlamenter sistem demokratik bir gelişmedir arkadaşlar. Mutlakiyet demek arkadaşlar tek kişinin egemenliği anayasal parlamenter sistemin zıttıdır. O zaman bunu alamıyoruz. Teokrasi ilahi kurallara göre yönetilen bir devlettir. Yukarı zaten bundan da bahsetmiyor. Hakimiyetin millete ait olmasından, parlamentodan, meclisten bahsediyor. Arkadaşlar söylenebilir dediği için doğru seçeneğimiz yalnız bir A seçeneği olacaktır diyoruz.
7 yıl savaşlarının yenilgiyle çıkan Fransa'nın savaş masraflarını ağır vergiler koyarak halktan karşılamaya başlaması, kral ve yöneticilerin lüks ve israf içerisinde yaşamaları, fakir halkın yöneticilere duyduğu güvenin azalmasına neden olmuş. Bu durum Fransa ihtilalinin yaşanmasına zemin hazırlamıştır. Buna göre alanların hangilerine yaşanan olumsuzlukların Fransa ihtilaline yol açtığı savunulabilir. Ekonomi, sosyal yönetim. Soruya göre baktığımızda ağır vergiler ekonomide bir sıkıntı olduğunu Fransa'da gösteriyor arkadaşlar. Savaş masrafları ekonomik sıkıntının olduğunu gösteriyor. Sonra kral ve yöneticilerin lüks ve israf içerisinde yaşamaları fakir halkın yöneticilere duyduğu güvenin azalması neden olmuş. Bu durum Fransa'nın ihtilalinin yaşanmasına sebep olmuştur. Bu yukarıdaki sıkıntı sosyal halk arasında yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Demek ki sosyal bunalımlara sebep olmuş yukarıdaki ağır vergiler, savaştaki olumsuzluklar, savaş masraflarının artması. Buna sebep olan ne? Kralların lüks içerisinde yaşaması değil mi? İsraf içerisinde yaşaması. Krallarda o zaman demek ki yönetim alanında da bir sıkıntı var ki krallar lüks içerisinde yaşarken halkı sosyal alanda eziliyor, ekonomi altında eziliyor. Dolayısıyla bu olumsuzluğun hepsi Fransız ihtilaline yol açmıştır. Doğru seçeneğimiz E seçeneği. Fransız yönetimi Amerika'daki 13 İngiliz kolonisine bağımsızlık mücadelesine destek vermesine rağmen İngiliz kolonileri için talep ettiği hakları kendi hakkından esirgemiştir. Bu bilginin yargılarından hangilerinin kanıtlar nitelikte olduğu söylenebilir. Devletin ulusal ve uluslararası politikalara farklılık gösterebilmektedir. Dış politikada çıkarlarla iç politikadaki uygulamalar paralellik göstermeyebilmektedir. Fransız yönetimi Amerika politikasını ilkeler doğrultusunda değil, çıkarlar doğrultusunda şekillendirmiştir. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar yukarıda Fransız yönetimi Amerika'daki 13 İngiliz kolonisine bağımsızlık mücadelesine destek vermesine rağmen İngiliz koloni için talep ettiği hakları kendi halkından esirgemiştir. Yani Fransız yönetiminin tutarsız bir davranışından bahsediyor yukarıya göre. Bundaki etken neyi kanıtlar? Devletin ulusal ve uluslararası politikaları farklılık gösterebilmekte. Ulusal kendi halkının iç kısmında bakın kendi halkından esirgiyor o hakları. Ama uluslararası politikada mesela İngiltere'ye karşı farklı davranıyor. Dış politikada çıkarlarla iç politikada uygulamalar paralellik göstermeyebilir. Zaten 1 ile 2 aynı cümleler. Üçüncü öncülüğe baktığımızda Fransız yönetimi Amerika politikasını ilkeler doğrultusunda değil çıkarlar doğrultusunda şekillendirmiştir. Örneğin kendi halkına ve İngiltere'ye karşı farklı uygulaması bunun en güzel örneğidir. O yüzden doğru seçeneğimiz 1, 2, 3 E seçeneği olacaktır diyoruz.
Aşağıdaki hangisinin Fransız İhtilali'nin siyasi sonuçlarından birine değinilmemiştir? Mutlak yönetim sistemi yıkıldı, meşruti yönetimler kuruldu, sınıf ayrımı kalktı, 1838-48 ihtilaller çıktı, demokratik yönetimler kuruldu. Evet, 1789 Fransız İhtilali'nin siyasi sonuçları ile ilgili olmayacak aşağıdaki sonuçlar. Mutlak yönetim sistemi yıkıldı. Yani krallık sistemi yıkıldı diyor. Bu siyasidir, sonuçtur. Meşruti yönetimler kuruldu. Yine yönetimle alakalı olduğu için siyasidir. Bir dursun. C seçeneği dursun. 1830-48 ihtilaller olduğu için siyasidir. Demokratik yönetim olduğu için siyasiye girer arkadaşlar. Ama sınıf ayrımının kaldırılması arkadaşlar bu sosyal bir gelişmedir. Sosyal bir sonuçtur. Bu bağlamda baktığımızda bizi siyasi olmayanı soruyor. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. 19. yüzyılın ilk yarısında Avrupa ülkelerinde demokrasiler güçlenmiş ve parlamenter sisteme geçiş hızlanmıştır. Bu değişim ve gelişmelerin aşağıdakilerin hangisinin sonucu olarak ortaya çıktığı söylenebilir? Merkezi krallıkların güçlenmesinin, ulusal egemenlik düşüncenin yaygınlık kazanmasının, sanayileşme hareketlerinin hızlanmasının, skolastik düşüncenin sona ermesinin, Viyana Kongresi kararlarının. Sorumuz hangi zaman dilimine alakalı arkadaşlar? 19. yüzyılın ilk yarısında Avrupa ülkelerindeki demokrasiler güçlenirken parlamenter sisteme geçiş hızlanıyor. Bu değişim ve gelişmenin aşağı hangisinin sonucu olarak ortaya çıktığı söylenebilir? B seçeneğindeki ulusal egemenlik düşüncesi yaygınlık kazanmasıyla beraber Avrupa ülkelerinde demokrasiler güçleniyor, parlamenter sisteme geçiş hazırlanıyor. Çünkü ulusal egemenlik düşüncenin yaygınlaşması demek halkın iradesinin meclise, dolayısıyla da yönetime yansıması, bu da demokrasinin gelişmesi anlamına gelir. A seçeneğine baktığımızda merkezi krallıkların güçlenmesinin bir sonucu mudur yukarıdaki durum? Hayır. Yukarıda verilen durumla merkezi krallıkların güçlenmesi birbirinin zıttıdır. Sanayileşme hareketlerinin hızlanması arkadaşlar yukarıdaki durum bir ekonomiyle alakalı bir durum değil. Skolastik düşüncenin sona ermesi arkadaşlar 1500'lü yıllarda, oysa bize sorulan soru 19. yüzyılla alakalı, hiç alakası olamaz. Viyana Kongresi kararında imparatorlukların, krallıkların devamından yana bir karar alındığı için yukarıdaki parlamenter sisteme geçişi, demokratise geçişi tamamen zıt karar almıştı. Bu da alınamaz. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.
1848 ihtilallerinin sonuçlarından hangilerinin Avrupa'daki devletler arasındaki siyasi dengeleri doğrudan değiştirebilecek nitelikte olduğu söylenebilir? İtalya ve Almanya'da siyasi birliğin kurulmasına zemin hazırlaması, Fransa'da uygulanmasında sıkıntılar yaşayan meşrutiyet yerine cumhuriyetin ilan edilmesi, İngiltere'de işçi sınıfına yeni haklar <clears throat> verilmesi. Evet, sorumuzu dikkatli baktığımızda arkadaşlar bu sonuçlardan Fransa 1848 ihtilalinin sonuçlarından Avrupa'daki devletler arasında siyasi dengeleri değiştirecek diyor. İtalya ve Almanya'nın birliğini kurması, Avrupa'daki İngiltere ve Fransa'ya karşı yeni devletlerin çıkması güç dengesini değiştirebilir mi? Değiştirebilir. Fransa'da uygulanmasında sıkıntılar yaşayan meşrutiyet yerine cumhuriyetin ilan edilmesi bu Fransa'nın kendi iç sorunudur. Bu Fransa içi bir durum, devletler arası rekabeti etkilemez. İngiltere işçi sınıfına yeni haklar verilmesi arkadaşlar İngiltere'nin kendi iç yapısıdır. İç yapısı. Dolayısıyla İngiltere ilgilendirir. Uluslararası Avrupa'da bir etki yapmaz. Oysa bizim sorumuz Avrupa'daki devletler arasında siyasi dengeleri değiştirecekti. İşte böyle birinci seçenekte olan iki yeni gücün çıkması bu duruma sebep olmuştur. Doğru seçeneğimiz yalnız bir A seçeneği olacaktır. Fransız ihtilali ile yayılan milliyetçilik düşüncesi Osmanlı Devleti'nde isyanların çıkmasına, sınırların daralmasına yol açmıştır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nin daha çok aşağıdaki özelliklerinin hangisinden kaynaklandığı söylenebilir? Ulus devlet karakterine sahip olmamasından, mutlak monarşiyle yönetilmesinden, askeri ıslahatların yetersiz olmasından, yeniliklerde Avrupa'nın örnek alınmasından, ham madde ve pazar imkanının geniş olmasından. Sorumuz ne arkadaşlar? Sorumuz Fransız ihtilali sonrası çıkan milliyetçilik düşüncesinin Osmanlı Devleti'nde isyanlar çıkmasına ve bu isyanlar sonucunda bağımsızlığını elde eden milletlerin Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daralmasına yol açmasıyla alakalı. Bu daha çok Osmanlı Devleti'nin ulus devlet karakterine sahip olmamasıyla alakalıdır. Yani diğer bir söylenişle Osmanlı Devleti'nin imparatorluk yapısıyla alakalıdır. Yani bünyesinde birçok devleti barındırması ve bu milliyetçiliğin de her milletin kendi devletini kurması anlamına geldiğinden dolayı bu milliyetçilikle beraber Osmanlı Devleti'nde farklı milletler ayrılmıştır ve Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daralmasına sebep olmuştur. Yani Osmanlı Devleti'nin ulus devlet olmamasından, imparatorluktan kaynaklanan bir durumdur diyoruz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. B, C, D, E seçeneklerini arkadaşlar yukarıdaki verilen öncülle ilişkilendirebilmesi mümkün değildir diyoruz.